Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT tarih denemelerine bugünden itibaren başlıyoruz. Sizler için harika 5 tane güzel sorum var. TYT soruları üzerinden değerli arkadaşlarım, sadece sorular üzerinden TYT'yi full çıkaracağız. Nasıl mı? Hazırsanız başlıyoruz. Sorular üzerinde ne yapmanız gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Doğru cevaplara ulaşmaya çalışacağız ve metnin dışına çıkmamanız gerektiği yönünde sizlere püf noktaları vereceğim değerli arkadaşlarım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. İnsanlık tarihi ile ilgili bu bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi değerli arkadaşlarım ne diyor? İnsanlık tarihi ile ilgili bu bilgiler diyor değil mi? Bakın değerli arkadaşlarım, istenilen tüm bilgiler metinde mevcut. Bakalım, okuyalım beraber. İnsanlık tarih boyunca sürekli gelişim içinde olmuştur. Bilgi birikimini artırarak daima ilerleme kat etmiştir. Örneğin Yontma Taş devrinde insanlar avcılık ve toplayıcılıkla uğraşıp ve mağaralarda yaşarken Cilalı Taş devrinden itibaren toprağı işlemeye başlamış ve ilk köy yerleşimlerini oluşturmuştur. Maden devrine gelindiğinde ise ilk siyasi teşkilatlanmaları kurmuştur. Bundan hareket edeceğiz değerli arkadaşlarım. Soru köküne dikkat et. Bu bilgiler diyorsa soru köküne dikkat et. Şimdi insanların sosyal ve ekonomik hayatında değişiklik yaşanmış mı? Yaşanmış. Mağaralarda yaşayan insanlar bundan sonraki dönemde köylerde yaşamaya başlamışlar. Değişiklik var. Tamam biz. Tamamız değerli arkadaşlarım. Değil mi? Ayrıca avcılık ve toplayıcılık yerine tarıma bırakıyor. Tüketici bir yaşamdan üretici bir yaşama geçiliyor. Biz bunu nereden çıkaracağız? Şuradan çıkaracağız. Toprağı işleme üretici yaşama girer. Buna da ulaştık. Doğaya bağımlılık azalmıştır. Çünkü artık Neolitik dönemle beraber, yani cilalı taş devriyle beraber doğa insan üzerinde fazla hakim olmamaya başladı. Peki nasıl oldu hocam bu? Çünkü artık toprağı işlemeye başladılar ve kendi kendilerine evler kurmayı inşa ettiler değerli arkadaşlarım. Bakın köy yerleşimleri oluşturmuşlar. Tamamdır. Sosyalleşme konusunda gelişme yaşandı. İnsanlar ilk dönemlerde küçük topluluklar halinde yaşardı değil mi değerli arkadaşlarım? Ki zaten bakın metnin giriş bir kısmına bakın, tarih boyunca sürekli gelişim içinde olmuştur. Nereden nereye değerli arkadaşlarım? Yontma taş devrinden cilalı taş devrine geçiş yapmışlar ve en sonunda maden devrine gelerek siyasi teşkilatlanma kurmuşlardır. Siyasi teşkilatlanma bize neyi verir? Devleti verir. Devlet bize neyi verir? Sosyalleşme konusunda gelişme yaşandığını gösterir. Bu da gitti. Ekonomik faaliyetler hukuk sistemini etkilemiştir. Metnin içinde hukukla alakalı bir şey var. Hukuk ne demek hocam? Hukuk anayasa demektir. Kanun demektir değerli arkadaşlarım. Böyle bir durum var mı? Hayır, yok. O yüzden cevabımız E şıkkı. İlk soru bu. İkinci soruya gidelim.
İkinci soru. Şimdi değerli arkadaşlarım, kalemimiz nerede? Ben nereye gittim öyle? İkinci sorumuz. Burada hem bilgi hem yorum. ÖSYM bunu yapmayı çok sever. Buna göre 4. Haç Seferi sonrasında yaşanan gelişmeler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Böyle sorularda metni dikkatli okumamız lazım. Ve bizden ne istediğini de bilmemiz lazım. Ne diyor? 4. Haç Seferi sonrasında yaşanan gelişmeler dikkate alındığında hangisine ulaşılabilir? 4. Haç Seferi sırasında Haçlar Kudüs'e gitmekten vazgeçerek İstanbul'a yönelmiş ve burayı ele geçirip bir Latin İmparatorluğu kurmuştur. Bizans Hanedanı ise İznik ve Trabzon'a kaçarak kendilerine burada yeni bir devlet kurmuştur. Şimdi burada biz neyi gördük? Hristiyanlar arasındaki çatışmayı gördük değil mi? Bunların amacı neydi? Kudüs'ü Müslümanlardan almaktı. Ama nereye gelmişler? İstanbul'a gelmişler. Bizans'ın başkentine gelmişler. Bu ne? Tamam, sonra bakarız buna. Bizans'ın başkentine gelmişler. Bu durum Hristiyanlar arasındaki çatışmayı gösteriyor değerli arkadaşlarım. Müslümanlardan vazgeçip kendi kendilerinde mücadele ediyorlar. A şıkkına bakalım. 4. Haç seferleri Hristiyanların iç mücadelesi şeklinde dönüşmüştür. Doğru mu değerli arkadaşlarım? Cevabı ulaştık. Şimdi bunları yorumlayalım. Katolik Kilisesi'nin Avrupa'daki etkinliği azalmıştır. Katolik Kilisesi nerede hocam? Roma'da. Sizce Avrupa'daki etkinliğinin azaldığı ile alakalı bir şey var mı? Hayır, yok. Ortodoks Kilisesi Papa'ya bağlı hale gelmiştir. Yani metinde böyle bir yorum yapabilir miyiz? Papa'ya bağlılık, Papa'yı görmezden gelme. Hayır. Bunu değil. Bizans'ın Anadolu'daki toprakları genişlemiştir. Anadolu kelimesi geçiyor mu? Geç bunu. Bizans devletinde hanedan değişikliği. Hanedan değişikliği olmadı. Bizans hanedanı İznik ve Trabzon'a kaçtı. Cevabımız A şıkkı. Soruları böyle değerlendireceğiz. Üçüncü sorumuz. Yine sıkça karşımıza çıkan soru tipi. Bu bilgilere bakılarak hangisine ulaşılamaz? Soru köküne dikkat et. Bilgiler Fatih Sultan Mehmet dönemi bu arada. Şimdi değerli arkadaşlarım, böyle sorularda isterseniz bilgiyi okursunuz, isterseniz şıklardan hareket edersiniz. Böyle sorularda bence şıklardan hareket edin ve metinde var mı yok mu ya da öncüllerde var mı yok mu bakalım. Türk kökenli devlet adamlarının yönetimdeki etkinliği azalmıştır. Defterdar, bunu geç. Üst düzey görevlerden Türkler uzaklaştırılıp devşirme kökenliler getirildi. Demek ki Türk kökenli devlet adamlarının yönetimdeki etkinliği burada azaltılmış. Bakın uzaklaştırma var. Yerine gayrimüslimleri getiriyorlar. Devşirme gayrimüslim tebaa demektir. Yani Müslüman olmayanlar. Doğru. Devletin ekonomik gücü artmıştır. Bilgilerde ekonomi ile alakalı bir şey arayacağız. Para para. Defterdar, padişah, altın para. Ekonominin iyi olduğunu gösterir. Tamam. Yönetim alanında bazı düzenlemelere gidilmiştir. Defterdarların sayısı Anadolu ve Rumeli olmak üzere ikiye çıkarıldı. Defterdar ne demek hocam? Günümüz Maliye Bakanı demektir. Bu da ekonomiye gider değerli arkadaşlarım ve yönetim Değişikliğine de gider. Ayrıca başka bir yönetim anlayışı padişahların artık meclise başkanlık etme geleneği sona erdirildi. Divan meclis demektir. Tamam. Toprakların genişlemesi devlet kadrolarına da yansımıştır. Defterdar sayısı 2'ye çıkarılmış. Tamamdır. Bakın hepsi var değerli arkadaşlarım. Hepsi var. Ülke padişahın malıdır anlayışına son verildi. Biz buna ne diyoruz? Biz buna veraset diyoruz. Bilgide, bilgilerde böyle bir şey var mı değerli arkadaşlarım? Hayır, yok. Ülke padişahın malıdır anlayışını getiren Fatih Sultan Mehmet'tir. Bu anlayış sona ermemiş, güçlendirilmiştir. Fatih, ülke benim malımdır diyor artık. Bunun amacı ne? Taht kavgalarını sınırlandırmak, otoriteyi güçlendirmektir. Cevabımız E şıkkı. Şimdi dördüncü soruya geldik. Şimdi öğrencilere soruyorum genelde. Hangi sorularda takılıyorsunuz? Hocam öncüllü sorular. 1'i alıyorum 1 ile 2 çıkıyor. 1 ile 2'yi alıyorum yalnız 3 çıkıyor. Yalnız 3'ü alıyorum 1 2 3 çıkıyor hocam. Biliyorum, anlıyorum sizi, merak etmeyin. Osmanlı Devleti'nin meşrutiyetin ilanı ile birlikte meydana gelen gelişmelerinden hangilerinin milliyetçilik akımının olumsuz etkilerini ortadan kaldırmaya yönelik olduğu söylenebilir? Şimdi böyle sorularda kavramları bilmemiz lazım. Meşrutiyet halkın padişahın yanında yer alması demektir. Tamam. Milliyetçilik akımı Fransız devriminden sonra ortaya çıkan bir gelişmedir. Bu akımla beraber azınlıklar Osmanlı'ya karşı baş kaldırmışlardır. Osmanlı bunun önüne geçmek için ne yapacak? Padişahın yetkileri kısıtlandı. Bunun azınlıklarla alakası var mı? Hayır, yok. Ele, ele. Azınlıkların da meclise girebilmesi. Bakın. Amaç ne? Milliyetçilik akımının etkisini azaltmak. Doğru. Ayanların mecliste kendilerini temsil edebilmesi. Hocam ayan ne demek? Ayan bir kentin ileri gelen kişileridir. Azınlıklarla alakası var mı? Hayır, yok. Cevabımız B şıkkı. Bu kadar. ÖSYM bize neyi sor biliyor musunuz? Soru köklerine dikkat et. Metnin dışına çıkma ve bazı kavramları bil diyor. Bu sene girdiğim sınava ben kendim gördüm değerli arkadaşlarım. Şimdi 5. sorumuz. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisini artırdığı savunulamaz. Şimdi burada bakın. Bakın bak. Burada sen kendi yorumunu katabileceksin. Bu durum diyor. Bu durumdan hareketle bana yorum üret diyor soru. Balkan Savaşları'nın sonucunda kaybedilen topraklardan Osmanlı topraklarına yoğun bir göç yaşandı. Yani Anadolu'ya yoğun göç hareketi yaşandı değerli arkadaşlarım. Şimdi yorum yapalım. Hangisini arttırdığı diyor. Göç hareketleri olursa ve Anadolu'da Türkler çoğunlukta olursa Türkçülük akımı önemini artırır mı? Artırır. Toplumsal problemleri artırır mı? Artırır. Anadolu'da Türkmen nüfusunu artırır mı? Artırır. Siz yorum yapıyorsunuz. Anadolu'daki etnik çeşitlilik. Anadolu'da zaten Türkler var.
Anadolu'da zaten Türkler var. Etnik ne demek? Kültür yapısı, ırksal yapı demek. Hepsi Türk olduğu için çeşitliliği artırmaz. Değerli arkadaşlarım, tek ırk var zaten. İşsizlik oranını artırır mı? Artırır. Çünkü Balkanlardan Anadolu'ya yoğun göç hareketi yaşanıyor ve bu göç hareketi sonucunda konut sıkıntısı ortaya çıkıyor. Dilim dönmedi. Konut sıkıntısı ortaya çıktıktan sonra işsizlik oranı da artıyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı. Anadolu'da zaten Türkler var değerli arkadaşlar. Etnik çeşitlilik beraberinde gelmez. İlk denemenin sonuna geldik. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.